Birbirinden güzel fotoğraflar kıyasıya yarıştı, ödül almaya hak kazanan eserler açıklandı. on beşinci Uluslararası Tarım Orman ve İnsan Fotoğraf Yarışması'nda heyecanlı bekleyiş sona erdi. Genel, Çiftçi, Öğrenci, Tarım ve Orman Bakanlığı Çalışanları, DenizBank Çalışanları ve Tema bu yılın konusu Bereketin Yüzyılı olmak üzere altı farklı kategoride yarışan altı bin yetmiş bir eserden ödül almaya hak kazananlar açıklandı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın tarimorman nokta gov nokta tr ve tarimormaninsan nokta com internet sitelerinden açıklanan sonuçlara göre genel birincilik ödülü yarışmaya Fishing Net adlı eseriyle Vietnam'dan katılan Tuy Tran Van'ın oldu. Ulusal birincilik ödülü ise Ali Osman Aktürk'ün "Kozalak Fıstığı" adlı fotoğrafıyla Muğla'ya gitti. Yarışmanın belki de en çok ilgi gören kategorisi Bakan Özel Ödülünü bu yıl biber kurutma fotoğrafıyla yarışan Ahmet Fatih Sönmez kazandı. Bereketin Yüzyılı temalı fotoğraflar arasında ödül almaya hak kazanan eser, Sakarya'dan Hasan İçel'in çektiği Martılar Balıkları Beğendi isimli eser oldu. Tarım ve Orman Bakanlığı Çalışanları ödülünü Trabzon'dan Zahide Bulut Topal, Gırgır adlı eseriyle kazanırken DenizBank çalışanı Meral Kaya da sürü fotoğrafıyla ödüle layık görüldü. Orman, toprak, su, gıda, çiftçiler, çobanlar ve kırsal yaşam konulu fotoğraflar arasında yüz dokuz fotoğrafsa sergilenmeye değer bulundu. Ödüller on üç Kasım'da Ankara'da düzenlenecek törenle sahiplerini bulacak.
Birisi Sabri Bey olur. Televizyonculuk adına. E,